Kale. Illit Kanik. Mutefik Kale.
Evet, aynı takımdayız.
Güzel.
Mutefik Illit Memluk.
Benim yanımda Türkler var.
Arkadaşlar bu arada kanala hoş geldiniz. Ben Kadir.
Ben Berkay. Evet.
Illit Kanik. Me.
Bulgarlar geldi ya.
Bende Sarazenler var. Karşı tarafta Etiyopyalılarla
Mutefik Illit Memluk.
bakalım kill alabiliyor muyum?
O başlamış şaşırdım.
Ha, alabiliyorum. Deneyeceğim. Oradan bir kill almayı deneyeceğim.
Çok kalabalık ama.
Herkes burada abi. Şöyle şunlarla aram nasıl benim?
Oo, filler var.
Ama
Mutefik Yeniseri.
Türkler iş yapacak ama. Bunlar öyle.
bakayım. Türkler işi götürmesi lazım. Yoksa yalan oluruz. Hmm. İyi, bizim çocuklar fillere hareket yapıyorlar biraz seninle.
Güzel güzel leblebi oldu filler. Arkadakileri alırsan
Şimdi de oraya da dayanacağım.
Malazgirt'i canlı yaşadım.
Nereye kaçıyorsunuz ya? Türkler maçı götürür. Kimin kapısını darlayayım?
Orta kapıya girdim ben.
Ben de sağ sola aldım. Hop bir şeye saldırıyorlar.
Illit Kanik, Illit Kanik, Illit Kanik.
Türklere. Türklere bu uyarı atayım da.
Destek geliyorum buraya.
Illit Kanik, Dusman Kyoklendyrel Miskib.
Hop. Bak bir gate gitti.
Köylüyü aldım.
Yok bir daha. İki de geliyor.
Dusman Kyoklendirel Miskib.
Fillerle boğuşmak istiyorum biraz.
Dusman Kyoklendirel Miskib.
Gelin lan buraya. Ne yaptık, o abinin kapıyı kurtarabildik.
Diğer kapıyı çözdüm ben.
Kırmızı köylü aldı bizden.
Abinin kapıyı kurtaramadık ama ben oraya destek çektim.
Ben fil... Hop kaçtım. Kaçtım ben kaçtım. Hadi bana buraya gelebilir misin ya?
Kale. Demirci, University.
Burası... Ben bize doğru koşturuyorum onları bak şimdi.
Illit Kanik. Illit Kanik.
Çekiyorum bize doğru. Gir abi sen.
Direkt girdim.
Gir. Şeylere girsen daha iyi ya benim için. O diğer beni kovalayanlar var ya.
Küçükler mi? Filler bence daha güzel kill geliyor onlara.
Hmm, şöyle güzel yığıyor bana. Şunları var ya biraz dolandırayım ben de. Gezdiriyorum onları bilerek. Hı. <laughs>
Oo, arada kaldım.
Seni yerler oradan, sen de kaç. Şimdi geldik. Şimdi geldik. Hadi bakalım ne yapacağız şimdi. <laughs> Nerede geldi ya. Bomba olduk. Ben şuradan bir kapı yıkmak istiyorum ya. O zaman sen kendi kapını bıraktıysan kardeş senin kapını yıkarım. Sen bilirsin. Heh, yapma. Kapını koru.
Dusman Kyoklendirel Miskib.
Bir kapı daha alıyorum galiba.
Illit Kanik.
Ben şunun hepsine kapı altı almam lazım. Bir kapıya ben köylüyü alıyorum.
Ben de aynı şekilde.
Çok yordular beni burada ya.
Evet. Tamam. Tamam.
Dusman Illit Keshik.
Güzel oldu.
Varımla yoğumla kapıya attırıyorum. Hadi, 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 hadi.
Kale. Kale. Demirci,
İki
Alırım gibi ya.
University.
kapı da gelmiyor muydu ya?
İkiye.
İki kapıyı çözdüm ben.
Hop geldi. Ben tamamım kanka.
K Demirci, University.
Ben tamamım. Kendilerine artık bu saatten sonra iyi baksınlar.
Moller tehlikeli olmaya başladı yalnız. Aşağı teras.
Valla ben köylüyü aldım.
University, Demirci, Me.
Ben anlayamadım. Ben iki katı aldım.
Sinek Khaleesi.
Köylü gelmedi.
Ne oluyor burada? Beni mi yiyorlar? Tamam abi. Almam lazım benim. Killiyim kendimi.
Let me.
üç yüz kill. Tamam.
Kim çöktü?
Ben üç yüz yaptım kendime.
K O. University, Me.
Siz ne yapıyorsunuz? İyisiniz değil mi?
Biz aşağıda çok iyiyiz, keyfimiz çok yerinde.
K O.
Biz de Türk de çok iyiyiz.
Unit, De, Form Marpil, Bulgaria.
Bayağı ezikledik yani.
Ilit Kanik.
Hatta ben şu köylü sayımı arttırmak istiyorum şu an. Köylü yavaş geliyor bana. Biraz Türk vursun orada. Üçüncü köylü. Aa, Türk yıktı ya. Tüh.
Ilit Kanik.
Oo.
Biraz. O zaman.
Biz kaleyi tutmuşlar şu an.
Aa, Yok mu komşunuz çocuğu? Ne yaptınız? Saldıralım arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Ben de saldır.
Kale. Demirci, University.
<laughs> Şerefsiz şey yaptı kendini. <laughs>
Kale. Demirci, me.
Nereye gidelim? E bu da çıkmış. Hepsi çıkmış ama bunlar. Kimle kapışıyorsunuz?
Duvarları indirdik.
Aa, oynayamamışız ki. Be, bitti bile ya. Üf. <laughs>
Kolaydı ya.
Kanka.